Ya kanka, aklımda sürekli bir şey unuttuğuma dair bir şey var ama anlayamıyorum. Ne derler bilirsin, unuttuysan bir önemi yok. Haklısın. Evet, gerek işlerim nedeniyle gerek Epic seven veya P G R yüzünden zenless zone zero ve Honkai Star Rail'i unuttum. Neyse, hızlıca artık neler varmış demek isterdim ama dediğim gibi müsait olmadığım için kanalı boşladım ve algoritma beni şu an tokatlıyor. Sizden istediğim şey de özellikle son yaptığım videolarda yorum atmanız, beğenmeniz ya da beğenmemeniz fark etmiyor ve paylaşmanız benim çok işime yarayacak. Normalde bu tarz şeyleri videonun sonlarına derim ya da hiç demem ama yani hızlıca toparlamam için buna ihtiyacım var. İyi seyirler. Zenless Zone Zero'nun iki nokta sıfır hakkında bilmeniz gereken en önemli şeyleri hızlıca anlatayım. Öncelikle bu yama yıl dönümü yaması olduğu için çok fazla ödül kazanacaksınız. iki nokta sıfır yaması geldiğinde size seçebileceğiniz bir tane S-Rank karakter ve bir tane silah kutusu verecekler. Bu kutunun içinde tabii ki limited karakterler yok. Düz standart karakterlerden birini seçeceksiniz silahıyla birlikte isterseniz tabii ki. Bedava hiç yoktan otuz dilek verecekler. Yeni bölge falan derken büyük ihtimalle iki nokta sıfır yamasında yüz elli dilek veya iki yüz dilek arasında bir sayı görmemiz gerekiyor. Yok artık demeyin. Zenless Zone Zero yani ölü yamasında bile yüz dilek veren bir oyun. Yani iki yüz bile verebilirler şu an. Bu yama dediğim gibi yeni bölgemiz geliyor. üç tane yeni karakter geliyor. Bu karakterlerden Panda Yushan'ın desteği olarak gelecek. Yushan'da, Yushan'da, Yishan aslında da artık neyse. Rapture gibi bir özelliği var. Bu Rapture olayı da Miyabi gibi çalışıyor. Yani özel bir element diyebiliriz. Düşmana kısa sürede belli bir şey yaparsanız Rapture hasarı uygulayacaksınız. Bu da daha fazla hasar demek işte. Jufufu ise bu oyundaki kuru kuru olacak. Yani sürekli dönüp saldırıyor yani karakter. Stun atan karakteriniz varsa daha iyi işlevsel oluyormuş. Etkinlik olarak saymak istemiyorum. Çok fazla etkinlik var. O yüzden hızlıca ekrana gösteriyorum. üç x loot'tur, budur, şudur, ekstra başka bir şeydir falan, yeni endgame modudur falan derken her şey akıyor. Ve sonunda birisi yeni bölge geldiğinde ana karaktere o bölgenin temasına uygun bir kostüm vermeyi akıl etmiş. Evet, iki nokta sıfır yamasına ana karaktere kostüm geliyor. Yani bunu yapmak bu kadar zor olmamalı ya. Hem Genshin hem Honkai. Yapın abi bunu. Yapmanız gerekiyor ya. Yeni karakterlere özel disk setleri geliyor. Yani şu illeti yapmasalar keşke. Korkuyorum Honkai Star Rail gibi bir şey olacak diye. Neyse artık. Hayat iyileştirmesi olarak da görev sekmesini daha anlaşılır yapmışlar. Yan görevleri artık hemen geçebilecek misiniz? Auto win tuşu koyuyorlar. Tabi bu sürekli bütün görevlerde yapamıyorsunuz. Büyük ihtimalle günlük sınırı olacak. Köpek balığını güçlendirdiler. Güçlendirmenin detayı olarak da öyle özel bir şey yok. Karakter daha sert vuracak ve iki tane yeni hareket eklemişler. Oyun çıktığında asıl potansiyelini görebiliriz. Ve Z Z Z hakkında bilgiler. Bunlar da Honkai Star Rail oynamıyorsanız aslında şu an videoyu kapatabilirsiniz. Dediğim gibi beğenip abone olursanız benim işime yarıyor. Hadi Honkai Star Rail'a geçelim. Phainon falan demeyeceğim bu arada, karakter benim için Kevin'dir. O yüzden ona Kevin diyeceğim. Kevin fiziksel destruction karakteri, düz vuruşunda öyle özel bir olayı yok. Yeteneği Kafka gibi blast yeteneğine sahip. Yeteneğine sahip, tek alanına sahip işte.
İki tane de ulti yükü kazanıyorsunuz E yeteneğine bastığınızda. on iki yük olduğunda Kevin ultisini kullanabiliyor. Ulti formuna geçtiğinizde takımdaki bütün herkes geri plana giriyor. Sadece Kevin kalıyor ortada. Bütün düşmanlar fiziksel zayıflatma oluyor ve Kevin aynı Robin gibi sabit bir hız oluyor. Eğer Kevin'e sekiz tur geçtiğinde veya sekiz defa Kevin sıra aldığında ne olursa olsun bu özel form devre dışı kalıp eski haline geri dönüyor. Sonrasında biliyorsunuz yük kazan, ulti aç, hasar ver. Kevin'in pasifi dediğim gibi özel ulti yükleri, aynı Acheron'da olduğu gibi. Tabii ki maksimum on beş yüke kadar tutabiliyorsunuz. on iki yükte ulti basabiliyorsunuz. Yani üç tane yük boşta kalabiliyor. Eğer Kevin'a düşman veya takım arkadaşından birisi hedef alırsa Kevin bir tane ulti yükü kazanıyor. Takımdan biri Kevin'i güçlendirirse de Kevin bir ulti yükü kazanırken ekstra da kritik hasar bonusu kazanıyor. Tekniğine gelirsek de takımda eğer Kevin varsa ekstra üç tane teknik puanı daha kazanıyorsunuz. Yani sekiz teknik puanınız olacak. Kevin iki yetenek puanı harcadığında da alandaki bütün normal düşmanlar tek yiyor. Eğer bu teknik ile savaşa girerseniz de ulti formunun kullandığı özel bir yük daha var. O yüklerden birini kazanıyorsunuz. Bu yüklerse dediğim gibi ultinin hasarını arttırıyor. Fate karakterlerine gelelim. Saber ile başlayalım. Kendisi Rüzgar Destruction karakteri. Kevin gibi detaylı bir şekilde anlatmak istemiyorum. Zaten Kevin'i de o kadar detaylı anlatmadım. Direkt temel konseptini anlatacağım Saber'ın. Zaten aşırı kolay. Saber ne zaman ulti kullanır, teknik kullanır veya takım arkadaşından biri ulti kullanırsa özel bir yük kazanıyor. Bu özel yükü de E yeteneğini güçlendirip daha yüksek hasar vermenizi sağlıyor. Ha, bunun dışında bilmeniz gereken bir şey yok işte. Karakterin vurmasını istiyorsan yukarıdaki dediğim şeyleri yap. Archer ise Quantum Hunt karakteri. Kısaca bu karakteri oynarken yetenek puanı biriktirmeniz gerekiyor. Eğer Sparkle'ınız varsa çok güzel olacak. Archer E yeteneği kullandığında özel bir moda giriyor. Bu moddayken yetenek kullansa bile tur geçmiyor. Tabi bu formda sadece yetenek puanı harcayarak hasar verebiliyorsunuz. Yani bütün yetenek puanını harcadığında ya da canınız sıkıldığında bu formdan çıkabilirsiniz. Ulti veya tekniğinizi kullandığında av yükü kazanıyorsunuz. Bu yükler varken de takımdan biri düşmana hasar verirse bir yük harcayıp düşmana Archer'da hasar veriyor. Son olarak bilmeniz gereken şey ise de dört tane yetenek puanınız varsa Archer kritik hasar bonusu kazanıyor. Yani E yeteneğini açmadan önce en az dört tane yetenek puanınız olması lazım. Yani en yüksek hasarı o zaman verirsiniz. Bu dediğim şeyler beta bilgileri, yani tam almayın. Ben size sadece bu karakter şu anlık bunları veriyor. Eğer çok detaylı bir şekilde değişirse tekrardan videosunu çekerim. Ama o zamana kadar yani bu karakterler böyle. Siz bu karakterler ve Z Z Z'nin iki nokta sıfır hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Dediğim gibi algoritmam için yorum atar, beğenir, paylaşır ve hype atarsanız çok güzel olur. Abone olmayanlar da abone olursa çok tatlı olur. Selam şekerlerim. Sonunda tekrardan döndüm. Büyük ihtimalle de uzun bir süre kafamız rahat olacak. Yani umarım. Yayınlara katılmayanlar için artık YouTube'da yayın kesitleri için ekstra bir kanal var. Onun linkini aşağıya koyacağım. Yani merak ediyorsanız yayınlarda ne oluyor daha rafine bir şekilde oradan izleyebilirsiniz. Yayınları merak edenler içinse her cuma, cumartesi, pazar yirmi buçuk kick nokta com Tusame'de yayında bekliyoruz. Evet bebeklerim, tatlı suflelerim benim. Sizi ben yerim. Kendinize iyi bakın. Umarım istediğiniz şeyleri elde edersiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
くるくるくるりんくるくるりんくるくるくるくるりん。